Merhaba çocuklar, şimdi sizlerle ikinci grup harflerden oluşan metinler okuyacağız. Önce heceleyerek sonra hızlı okuyacağız. Evet, başlıyoruz. Ayla, ütüyü al. Ayla, ütüyü al. Ütüyü al, tülü ütüle. Ütüyü al, tülü ütüle. Tül, ütüle, etek, ütüle. Tül, ütüle, etek, ütüle. Yeni, tülü, ütüle, elle. Yeni, tülü, ütüle, elle. Aman, ütüyü elleme. Elini yakma. Aman, ütüyü elleme, elini yakma. Tülü ütüle ama kolunu yakma. Tülü ütüle ama kolunu yakma. Şimdi metnimizi hızlıca okuyalım. Ayla, ütüyü al. Ütüyü al, tülü ütüle. Tül ütüle, etek ütüle. Yeni tülü ütüle, elle. Aman ütüyü elleme, elini yakma. Tülü ütüle ama kolunu yakma. Şimdi ikinci sayfamıza geçiyoruz. Önce heceleyerek sonra hızlıca okuyacağız. Ayla, ütülü, etek, yeni. Ayla, ütülü, etek, yeni. Ütülü, yeni, etek, laleli. Ütülü, yeni, etek, laleli. Laleli, etek, Ayla'ya ait. Laleli etek, Ayla'ya ait. Ayla, etek, ile, tül, koltukta. Ayla, etek ile tül koltukta. Koltuktaki etek ile tül ütülü. Koltuktaki etek ile tül ütülü. Şimdi metnimizi hızlıca okuyalım. Ayla, ütülü etek yeni. Ütülü yeni etek laleli. Laleli etek Ayla'ya ait. Ayla etek ile tül koltukta. Koltuktaki etek ile tül ütülü. Şimdi siz de sesi kısıp tekrar edebilirsiniz. Ne kadar çok tekrar ederseniz o kadar iyi öğrenirsiniz. Kolay gelsin.